Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar Alperen sapanla şu cam şeyi vurmaya çalışacak. Yani vurabilecek mi ben ben pek sanmıyorum ama. Hadi bir aç şimdi. beş haklı bu arada arkadaşlar. Birinci hakkı. O ayağıma geldi, ayağıma geldi. İkinci hakkı, ikinci hakkını al. Ayağımı nasıl attın lan?
Sapan.
İki de olmadı. Üçü al. Şurada. Cebinde mi? Oh vurdun düşmedi lan. Dördü al. Bu olmadı. Son olarak beşi al.
Beş de bence kıracağım.
Beşinci. Bak beşincisinde hayır vardır. At bakayım.
Lan sinek.
Oğlum ne tükürüyorsun lan?
Sinek var.
Tamam bir şey olmaz. Vur.
Bayağı gerileceğim. Oğlum top nereye gitti lan?
Vuuu lan nereye gitti?